Ben eve gidiyorum silah bakmaya.
Motor var şurada. Direkt git, direkt git. Yola çıkın, yola çıkın, yola çıkın.
Gördüm abi. Gördüm gördüm abi.
İnşallah ikilidir. Ha siktir, üçlü çıktı ya.
Çıkın abi yola. Hemen gidelim.
Bunun sağda bot var.
Ali beni öldürmeyin iyi.
Ha, sen ölmezsin ya.
Ulan o kadar beni alırken ya.
<laughs> İyi çaldım ha.
Sağlam çaldın, iyi çalmadın. M dördü aldınız mı işaretlenen?
Çek.
Nerede? Kim işaretledi?
Kral abi işaretledi ya.
Ha burada bir tane var. Onu alacağım inşallah.
Bak kardeş.
Ne oluyor arkadaş? Bir sen buraya, bir sen buraya. Hayırdır? Enstrüman mı çalıyorsunuz?
Botlar ölümsüz olmuş ya.
Vallahi ya.
İki tane fişek atmışlar karşımızda.
Aynen tam sınırda atmıştır onlar onu. Aynen. Biri geldi bile bir şey.
Bas bas geliyor.
Boost'unuzu fullleyin abi.
Bir seviye kaskım var.
Ya sağdan araba gidiyor.
<laughs>
Araba gidiyor sağdan.
Marked a location.
İki tane araba gidiyor abi sağdan.
Marked a location.
Herkes relere gidiyor.
Yapıştırın abi. Yapıştır yapıştır yanına. Peşle peşle. Bu tamam abi.
Onlar öldü.
Bin abi bin bin. Beklemeyin. Diğer arabayı peşleyelim. Yunus.
Ben arabadayım kanka.
Ya Yunus.
Ben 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 indim. Tamam indim.
Ben arabadayım abi, bana bir şey
Gel.
İndim.
söyle.
Ya senin indiğini bilsem giderdim seni de.
Gel devam et.
Tek kaskım var. Tek kaskım.
<laughs>
Gitti adamlar ya. Bizim önümüzü kesecekler.
Önümüzü kesmeyecekler bence onlar. Onlar da fişeğe gidiyorlardı.
Ha işte burada lan.
Burada sağda sağda sağda. Vurun şu adamı, vurun.
Öldü abi.
Evet.
Tamam aynı adamlarmış.
Ondan, ondan bir şey alsaydık ya.
Boş ver abi. Fişekten alırız.
Allah bereket versin. Üçte geldi.
üç de bende var.
Sıfırda bende.
Toros var, Toros.
Abi arabanın dibine dört x atı versene onu al. Aa şey geldi, buggy geldi yanıma.
Helal be.
Ne oldu ya, öldü mü ya?
Abi dört x atar mısınız ya?
Atla.
Kimdeydi? Eyvallah. Yapıştır abi. Mermi bitti ya.
Biraz loot yapmamız lazım.
Sıkarken <laughs> vallahi var ya. Adam kafadan yedi yalnız o.
Alın şuradan mermilerinizi.
Bir şey kalmadı ki bana kala ala. Vallahi billahi nasıl aldınız öyle ya?
Abi alımım iyidir benim ya.
Şey attım, ne onun ismi? yedi altmış iki attım oraya.
Belin incinmesin. <laughs> Belin incinmesin Ali.
Yok yok bir şey olmaz.
Altı tane adam vurduk. Hiçbirinin lootuna bakmadık. Bir taneye hepimiz birden çöktük.
Solda.
Siz rush yapalım, rush yapalım demediniz mi? Aha size rush.
Ben, ben memnunum abi. Abi fişekler çok uzak ya.
Ama bana biraz benzin almanız lazım. Çünkü ben çok fazla yakıt tüketiyorum.
Benzin alacağız sana şimdi.
Şurada araç var abi solda.
Marked a location.
Fişekler nereye gitti?
Fişekler çok uzak ya. Haritanın öbür ucunda. Bence hiç gitmeye gerek yok oraya.
Drop'a gideceğiz. Drop'a, drop'a, drop'a gideceğiz.
Tamam drop.
Aynen drop'a gidelim.
Bas bas gaming devam. Ali şu atlamayla zıplamayı nasıl yapıyor?
Öğreteceksin onu bize Ali.
Kanka.
Yoksa sana bomba atarız. Çok pis bomba.
Abi elli dolar. ellişer dolardan yüz elli dolar.
Tamam, iki bomba atıyoruz buna o zaman.
Vay imkansız.
Sağlam olsun.
Çektim bombayı.
Dayı dayı sen çekme.
Biz arabadayken atma lan.
Biz inelim sonra.
Aynen.
Kastı mı?
Çok kastı. Aa, solda solda adamlar bak orada şeye
Fişek kastı.
Watch out!
gidiyor, şeye gidiyorlar drop'a. Dön abi.
Arkamızda arkamızda. İnme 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 inme.
Abi geliyorlar. Gelip tepenin arkasında dur abi. Dur dur dur. Dur. Sıkın abi.
Tamam durdum.
Atladı patlayacak.
<laughs>
Tamam.
O ne ya?
Ulan Ali
Vay be amca.
Hepsini sen bir kişiymiş.
hasar vermedin. Yemin ederim hasar vermedin. Son mermiyi tuttum.
<laughs>
Vallahi önde tek şoför, basıyorum basıyorum adama, basıyorum basıyorum adama, yok.
Lan gene bana bir şey kalmadı ya.
Fazladan bir şeyler almışım beyler. Onları bir bırakayım şuraya.
Yemin olsun gene bana bir şey kalmadı.
Ee, dört x dürbün attım yere. O kadar.
Lazım değil.
Başka bir şey bırakamam.
Bu muydu yani abi bu kadar?
Belki şurada bir tutamak vardır sizin almadığınız.
<laughs>
Yok almışsınız lan. Tutamakları bile toplamışsınız ya. Allah Allah. Aç kaldık lan.
Ben fullledim bunu, gelin.
Profesör.
Drop nerede? Drop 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 drop'u görün.
Sağ taraftadır abi muhtemelen. Sağa dönsene bir açıktadır o.
Aa, hemen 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 önümüzde. yirmi beşte, yirmi beşe dön. yirmi beş.
Abi şu taraf.
Ada.
Marked a location.
Erol'cum ağaçtan görünmüyor. Bak ha şu an sağımızda.
Heh.
Tam sağımızda abi. Sağ.
Şurası abi tam.
Marked a location.
Heh. Sağda durabilirsin abi. Tamam. Ali gene ölme pahasına atladın aşağıya.
Bu drop'u bana bırakın. Bu drop'u bana bırakın. M iki yüz alabilirsiniz.
A V M'yi hızlandınız mı gene?
M Yok, A V M yoktu.
<chuckles>
A V M yoktu. Hızlamadık onu.
Aha!
Oy. Yunus.
Nereden la ateş?
<laughs> Hakkını helal
Satın.
Abi geldiğimiz tepeden vurdular.
et Yunus. Kanka taş, taşın arkasında
Satın bana.
Abi bu, bu adamda hile var ya.
dur kanka.
Beyler bu adamda hile var.
Yok yok.
Var var.
Yok yok bekle abi.
Ben daha çıkmadan bana attı bu adam ya.
Abi sisim yok. Bir sis atsanıza Yunus'a. Sis bulamamışım.
Yunus nerede ki? Dur, dur, dur hemen.
Siz, Yunus nerede Yunus?
Hemen.
Yunus yerlerde abi şu anda.
Adam rushlayacak şimdi, daha siz atacaksınız ya.
Yunus bomba geldi Yunus.
Abi Yunus'u ben göremiyorum ki.
Dayı bomba mı attı?
Yunus bomba geldi. <laughs> Sisi doğru yere.
Kanka at sola kay. Sola kay Yunus.
Adamı hiç gördünüz mü?
Sisi doğru yere attın mı? Ben göremiyorum.
Ben görmedim abi.
Abi ben de görmedim. Tepede adam ya. Solda sola açılıyor bir tanesi.
Abi bir tane de bana, bana vurdu bu adam.
Sola açılıyor.
Sana
Enemies ahead!
Vallahi, vallahi ben kimse...
kaskımı aldı şerefsiz.
Aha gördüm bir tane.
Info ver.
Aha bak şurada. Şurada.
Aynen o adam işte abi.
Yunus.
Efendim abi.
Sende ikinci silah ne var?
Kar doksan sekiz.
Al şu A V M'yi.
Adam sağımıza açılıyor ya. Bak şuraya gitti adam.
Çatıya çıkabiliyor muyum?
A V M'yi kullanana vereceksin abiciğim.
Adam nerede şimdi? Neredesin kardeş?
Abi bence hiç beklemeyelim bakın. Gidelim buradan. Açımız çok kötü. Burada ağaç, ağaçlardan hiçbir şey gözükmüyor.
Alana geçelim, alana geçelim.
Evet.
Ben hiçbir şey görmüyorum. Aynen. Gel arabaya gel.
İki sisim vardı, ikisini de attım Yunus ya.
Dayı ben sana veririm. İki de bende var.
Valla bana da atarsan Yunus iyi olur kanka ya. Ben hiç, hiç bulamamışım. Araba geliyor bu yerden ha.
Aynen.
Ya sağdan ya soldan bir yerden araba geliyor. Çok kastı benim.
Benim de.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Bas bas gaming'de.
Uçak geliyor uçak.
Uçakta kasmaz abi benimki ya. Kasmıyor. Arabayı saklarsan abi aynen. Tamam. Çok kasıyor ya. Of.
Çok berbat kastı.
Acayip kasıyor benimki.
Şu kasma olayını eskiden benimki de yapıyordu. Şimdi hiç yap. Allah.
Kanka sen M yirmi dört ile mi baydı şeyle mi? A V ile mi?
M yirmi dört de kanka.
Tamam.
Beyler bence Gatka'yı alalım.
Alalım abi. Bekleme hiç, hiç gerek yok.
Arabaya. Arabaya.
Bas bas gaming.
Ya drop düştü yanımıza, ona da bakalım abi.
Drop düştü oğlum abi.
Marked a location.
Sağ sol.
Enemies ahead!
Düşman görüldü. Arkan, tam arkanda abi.
Arkada.
Ben şu kaskımı
Enemies ahead!
Sis varsa biriniz sis sallasın abi drop'a da.
yenileyim.
Benim sesim bitti.
Karşıdan araba geliyor. Karşıdan araba geliyor.
Direkt arabaya sür abi.
Gördüm.
Evet araba geliyor.
Arabaya sür.
Durdular. Arkada sıkıyor.
Abi.
Beyler arkadan sıkan var.
Abi arabaya binin abi. Abi arabaya binin. Binin gidelim abi, açıkta kaldık.
Çabuk çabuk.
Bin arabaya, bin arabaya bin.
Ortada kaldık, arabaya binin abi. Gatkadan sıkıyorlar.
Atla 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 atla.
Bin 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 bin.
Herkes atladı mı?
Yok yok bekle bekle bekle. Lan lan lan.
Yok abi bekleyemem, kusura bakma.
Sıkıntı yok, yere yat abi. Yere yat, yat yere yat. Yat yere yat abi. Seni görmezler orada.
Orada hiç seni bekleyemem. Sattım ya lan adamı.
<laughs>
Yok yok o.
Neredeler? Info var mı?
Oh.
Gatka gatka.
Bülent.
Marked a location.
Hey.
İçim el vermedi, seni almaya geliyorum.
Gelme gelme. Benim yerim rahat. Ben rahatım rahat gelme.
Sen sürüne sürüne gel abi, sıkıntı yok. Ya da
La ben rahatım rahat.
Atla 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 atla.
kanka e, şu taraftan da gelecekler.
Marked a location.
Yerimiz çok iyi ya. Buraya gelin abi siz.
Ya.
Burası iyi.
Baydım baydım.
Orayı mı baydın?
Şurayı.
Gatka'yı mı?
Enemies ahead!
Tamam okey.
Gatkayı baydım.
Onları arkalamışlar zaten. Ha gördüm bir tanesini.
Nerede kanka?
Info versenize info.
Öldürdüler ya.
Şu ev dolu abi.
Enemies ahead!
Evet o arkadaki ev sıkıntı.
Çatısı dolu onun.
Şurada bir araba yandı.
Enemies ahead!
Orayı öldürdüler. Orası temiz. Ben
Kanka o zaman orayı şunlar öldürdü. Şuradakiler öldürdü.
şuradakiler öldürdü.
Marked a location.
Aynen, aynen onlar öldürdü.
Aynen. Şu Gatka'ya bir bakalım. Gatka göstermiyor ya.
Sis atmış kanka.
Gatka mecbur buraya gelecekler abi.
Mecbur attı.
Gatka'dakilere bakmaya hiç gerek yok. Gatka'yı coverlayın, bekleyin.
Abi şu evin çatısına bir yerden bir çıkabilsem.
Gatka'yı da bastılar. Var mı info?
Şuranın üzerine çıkarsam olur. Bülent.
Abi şurası açık bak, oraya dikkat edin.
Marked a location.
Açık açık.
Enemies ahead!
Kalk adam benden iyi yedi.
yedi bir.
Tam info var mı abi?
Kanka şurada yatıyor.
Enemies ahead!
Tamam gördüm, bir dakika.
Açıkta açıkta.
Az siktir A V M ile baydı beni ya.
Victor'la bir sana bir bana nasıl vuruyor bu adam A V M'yle?
Ben de anlamadım.
Geç bir tane arkadan geliyor.
Abi.
Beyler ben safe'teyim, evdeyim, evdeyim.
Arkada var, arkada var. Ali arkada var Ali.
Tamam tamam abi, sakin.
Tamam tamam geliyorum.
Sakin sakin.
Kapıda durma. Kapıda durma. Ama bu camdan vurdular bu A V M'yi.
Lan nereden vurdu?
Camdan.
Abi hakkaniyete kavuştun, yapacak bir şey yok.
Arkadan geldi. Arka, bak hemen arkamızdan geldi. Bak hemen arkamızdan. Bülent, şey Yunus. Şuradan, şuradan, şuradan.
Düşman görüldü.
Ali sağ çaprazında da var adam.
Tamam bir dakika abi. Anladım da. Orayı
Ya adam, ben bu adamı vuracağım. Adam beni arkadan gene A V M ile vurdu ya la.
Araba geldi. Araba geldi. Bize araba geldi. Bak onu duymadınız. Araba geldi. Bize araba geldi.
gelsin kanka bir dakika. Biz şu anda alandayız değil mi?
Can, şu canları doldurun.
Sıkıntı yok.
Şimdi değiliz alanda.
Şimdi alanda değilsiniz.
Sıkıntı yok. Şimdi biz sollarız abi buradan. Bir hemen ön tarafımız alan zaten değil mi? Onlar da açıkta, biz de açıkta kalacağız. Sis lazım ama.
Sis bende var.
Şu adama bir bakmam lazım ya.
Ops.
E bu da fişek atmış. Ya bir sis al biraz ya şuradan.
Nereye oynuyoruz?
A V M aldım adamdan.
<clears throat> Sis yok ya.
Aa canım nasıl gitti ya?
Nasıl yapacağız şimdi, bir dakika.
Sis bende var kanka. Nereye atayım söyle.
Yok yok, birazdan lazım olacak.
Tamam sen söyle ben atarım kanka.
Şimdi nereye alalım? Şuraya alalım. Adamlar solda değil mi?
Marked a location.
Beyler araba.
Kankacığım bin.
Abi onlar...
Abicim arabaya geleceksin mi?
Bir dakika.
Ellerinize alın silahları.
Abi çabuk.
Abi önümüzde dolu, önümüzde dolu.
Sen hiç durma. Direkt direkt yapıştır, bir cover'a geçelim.
Şurada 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 şurada. Bitirdiler onu.
Enemies ahead! Marked a location.
Atlasana lan. Atlayamıyorum ben. Arabada kaldım.
Yunus, Yunus şey at, sis at abi. C'ye bas abi, C'ye. F'ye değil C'ye bas abi.
Abi hiçbiri tuşun bas çalışmıyor ya.
Abi F on bire bas bir kere. Geriye geriye al abi. F on bire bas.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Heh.
Adamlar geliyor.
Kanka iki kişi kaldı.
Kaldı. İki kaldı aynen.
İki kişi kaldılar. Birinin bayağı canını yedim ben. Bombalayın ya sağa solu.
Dur kanka.
Ne yapıyorsunuz siz öyle?
Da bomba var mı?
Kanka bunlar yılan ya. Gördüm.
Bombacı mülayim oldum.
Helal Ali.
Tamam, çok güzel.
İki kişi kaldı.
Kanka şurada baydım ya.
Marked a location.
Adam şurada.
Burada.
Adam şurada.
Düşman görüldü.
Beni bitirmesine kendisi ölecek. Beni bitirmeye oynuyor.
İçinden geç.